Kentimiz çok güzel bir yolculuğa çıkıyor. Sevgi Hastanesi'nde de artık bayrak devretme zamanı gelmişti. Ben Bursa'daki görevimden ayrılıp Temmuz ayında Sevgi Hastanesi'ne genel koordinatör olarak başladığımda bir aslında devir planı da oluşturduk. Bursa'daki görevimden dolayı Nev Sağlık Grubu benim yıllardır tanıdığım, hizmetine, kalitesine, çalışma ahlakına güvendiğim bir firmaydı. Balıkesir'e gelmeleri gerektiğini, Nev Sağlık Grubu'nun Kuvayi Milliye şehri Balıkesir'e çok yakışacağını kendilerine ilettik. Bugün Sevgi Hastaneleri Balıkesir Nev Sağlık Grubu olarak faaliyetine başlamış oldu.
Aktif genel cerrahi hizmetini 2015 yılında sonlandırdıktan sonra hastaneciliğe başladık ve Nev Sağlık Grubu'nu kurduk. Her zaman Balıkesir'de olmak istedik. Zaten bunun ilk adımını Bandırma'da atmıştık. Bandırma'da bir tıp merkezi ve görüntüleme merkezi açarak başlamıştık. Hakan Bey ile karşılaştık ve Sevgi Hastanelerinin sürecindeki yaşanan bazı aksaklıklardan dolayı bir görüşme süreci başlattık. Bundan yaklaşık 7 ay oldu. 7 aydır zorlu bir süreçten sonra dün tamamladık süreci ve devraldık. Amacımız Bursa'da sağladığımız kaliteli sağlık hizmetini, hasta odaklı, çalışan odaklı sağlık hizmetini Balıkesir'e de taşımak. İnşallah çok kısa sürede bunun etkilerini göreceksiniz.